<laughs> Zehra kızım.
Sacide teyze. Nasılsınız?
İyiyim. Hoş geldin. Sağ ol. Ben çok şaşırdım seni kapıda böyle görünce. Çok uzun zaman oldu Zehra.
Çok. Ömer'e ulaşamadık da.
Ömer yukarıda. <laughs> Gel.
Yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim. Siz haber verirseniz.
Olur mu öyle şey canım? Gir lütfen gir.
<clears throat>
Zehra?
Telefonun kapalıydı. Biz de ulaşamayınca.
Ayakta kaldım kızım, geç otur şöyle.
Ben hazırlanayım. Çıkarsın.
Başınız sağ olsun. Ben cenazeye gelmek isterdim ama geç haberim oldu.
Sen sağ ol kızım. Aslanlar gibi evladımı kıydılar. Zehracığım. Kendi ellerimle verdim toprağa.
Allah rahmet eylesin. Size de sabır versin.
Sağ ol canım. Sen nasılsın yavrum? 10 yıl oldu mu görüşmeyeli?
9 yıl 7 ay.
Nasıl dedin?
Olmuştur. 10 yıl olmuştur.
Hiç değişmemişsin ama. Hala aynı Zehra.
Ben de bir süredir İstanbul'da değildim. Kızımla beraber Tokat'ta yaşıyorduk.
Kızın mı?
Kızım var. Adı Yağmur.
Ah canım benim. Ne kadar güzel. Annesine çekmiş maşallah. Allah bağışlasın.
Ömer'le beraber mi çalışıyorsunuz?
Evet, yeni başladık sayılır.
Hiç bahsetmedi.
Yaşanan onca şeyden sonra bahsetmemesi normal sanırım. Buraya gelmemden de pek mutlu olmadı gibi. Ben aslında çok istedim. Çok istedim sadece teyze o olaydan sonra geleyim. Sizinle konuşayım, sizi göreyim.
Belki de doğru olan buydu kızım. Ömer çok zor günler geçirdi.
Benim için de pek kolay olmadı. Hala kızgın bana.
Peki sen? Sen de kızgın mısın ona hala?
Tamam Gürcan. Sen bana yeri ve saati mesaj at. Mesaj geldi. Anacığım biz çıkalım.
Çok mutlu oldum sizi gördüğüme.
Çok özlemişim Zehra ben seni. Yine gel olur mu? Yağmur da getir ama.
Tamam tabii.
Anacığım selametle. Neden geldin?
Telefonun kapalıydı.
Sermet gelseydi sen neden geldin?
Başsağlığı dilemek istedim. Sadece teyzeyi görmek istedim. Çekiniyordum biliyor musun? Annen ne tepki verir diye.
Kapıya geleni asla geri çevirmez. Seni ayrı severdi biliyorsun.
Ben de onu çok özlemişim. Gelmemden hoşlanmadım.
Ben yokken gelirsen mutlu olurum. Bir de eski meseleler açıp kimsenin canını sıkmana müsaade etmem. Haberin olsun.